Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün pratik bir şekilde somon balığının tarifini vereceğim detayları ve püf noktalarıyla. Öncelikle somon balığını yıkadım. Kağıt havluyla kurutuyorum ki kızarttığımız zaman üzerimize yağ sıçramasın. Daha sonra damak tadınıza göre tuz ve karabiber serpiştirip güzelce yediriyoruz. Daha sonra tavamıza yeteri miktarda bir iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekledim. Isındıktan sonra balığı bıraktım ve beş dakika bu şekilde hiç yerinden oynatmadan kızarttım. Daha sonra iki spatula yardımıyla ters çevirdim. Dağılması mümkün olan bir balık olduğu için. Şimdi diğer tarafında beş altı dakika kadar kızartalım. Evet, çok güzel kızardı. Rengini de görüyorsunuz zaten. Her iki yüzünü de ayrı ayrı beş dakika pişirmek gerekiyor. Ocağın orta gözünde bu şekilde. Şöyle biraz daha diğer yüzünü pişiriyorum. Yanına dilerseniz patates kızartması, un helvası yapabilirsiniz. Çok yakışır. Bol yeşillikli salatayla servis yapabilirsiniz. Afiyet olsun. Beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.